Bamu vaye seri tapi Varı vaye dey kerde olağa kanı Lerze zere mah kına pıro Nıkas mende ojizado Ahte vare vare Sıvare mere Düyem lozınede Rayeni diyor Ahte raye raye Sıra mere Zarone şibne gores Adina gövrede.
Gazeteci vallahi nasıl bir gazeteci herkes de biliyorsunuz. Artık Cem'in gerçekten e, ne derece doğru bir haber yaptığını herkese malum. Herkes biliyor. Hangi zor şartları göğüs gererek bunları yaptı onları da biliyorsunuz. Ve doğru gazetecilikten hiç şaşmadı. Yani bunu hepimiz de biliyoruz. Herkes de biliyor yani. Başka ne diyelim? Her yıl bekliyoruz diyoruz, yüreğimize belki serin bir serpilir. Her yıl bakıyoruz daha da e, değişik ihmallerden dolayı insanlar canından oluyor. Bu da anaları ağlatıyor gerçekten. Gözyaşı dökülüyor ve yürekleri deşiliyor. E bizim arzu ettiğimiz şey bu değil tabii ki. Bizim arzu ettiğimiz şey ihmala neden olan kimlerse, kim olursa olsun hiç gözünün yaşına bakılmaksızın hesap sorulmalıdır ki bir daha böyle şeyler yaşanmasın. Ama maalesef yine de yaşıyoruz.
Cem Emir e, çok zor şartlarda, çok zor bir dönemde gazetecilik mesleğine başladı. E, çok zor şartlarda kısa sürede büyük işler başardı gazetecilik anlamında. E, gazetecilik mesleğine Evrensel Gazetesi'nde e, haber yaparak başladı. Bir süre Evrensel Gazetesi'nde çalıştıktan sonra e, kısa bir sürede Anka Haber Ajansı'nda çalıştı. Daha sonra D H A'ya geçti. E, D H A'ya geçtikten sonra da e, çok önemli haberlere imza attı. Özellikle Diyarbakır e, bürosunda çalışırken e, Siirt'te e, küçük yaştaki kız çocuklarının istismar edilmesi haberiyle Türkiye'de e, günlerce konuşulan bir habere imza atmıştı. Hemen arkasında ise e, Türkiye'de e, herkesin bildiği, e, herkesin davayı, davasını takip ettiği Hizbullah davasının sanıkları e, Yargıtay kararıyla bir gece yarısı e, tahliye edilmişlerdi. E, toplumda büyük bir tepki geldi ve Cem gazetecilik öngörüsüyle o Hizbullah sanıklarının Diyarbakır'daki cezaevinde tahliyesini gece yarısı görüntülemişti. Ve o Hizbullah sanıkları bir gün sonra hepsi ortadan kayboldu ve e, kaybolduktan sonra da haklarında tutuklama kararı çıkarıldı. Maalesef hiçbiri bulunmadı. İşte Cem'in o haberi de Metin Göktepe e, ödülünü kendisine getirmişti. Cem e, gazeteciliği etik kuralları çerçevesinde yapan e, dürüst bir gazeteciydi. Gazeteciliği e, hiçbir zaman e, parayla ya da başka bir şeyle e, şey yapmadı, değerlendirmedi. Sadece e, toplumun bilgilendirilmesi için haber yaptı. İşte Van depremde iki bin on bir yılında e, Van depremini takip ederken e, canı pahasına işte o e, onun hayatını kaybetmesine neden olan Bayram Otel'de e, haber yazarken e, maalesef depreme yakalandı ve Sebahattin Yılmaz'la birlikte hayatını kaybetti.
Bayram Otel.
Cem bizim için bir basın şehididir. Cem haber şehididir. Cem'i hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. E, gazeteciliği her zaman e, bizim yüreğimizde, bizim e, gelecekteki e, bütün e, yaşantımızın, haberlerimizin, anılarımızın içinde yer alacaktır.
Tamam, hazırız arkadaşlar. Ee, yani yaklaşık on dört yıldır, on dört yıl oldu. Ee, meslektaşınız ama bizim de emekten yana e, bir devrimci mücadele içerisinde, gençlik çalışması içerisinde yetişen bir yoldaşımız olarak on dört yıldır Cem yoldaşımız aramızdan ayrıldı. Cem e, kısa yaşamına rağmen çok önemli işler kısa yaşamına sığdırdı. Aslında bir devrimcinin, bir gazetecinin ya da herhangi halktan yana bir insanın yaşamını yitirmesini, ölümsüzleşmesi demek onun yaşamında yaptığı işlerle ilintilidir. Onu ölümsüz, ölümsüzleştiren aslında o kısa yaşamında, yaşamında yaptığı halktan, emekten yana işlerdir. <clears throat> Onu ölümsüzleştiren. İşte Cem böyle bir yaşamı o kısa yaşamında yaşadı. Halktan ve emekten yana gerçeğin habercisi oldu. Kalemini hiçbir zaman sermayenin o kirli düzeni için kullanmadı. O her zaman halkın çıkarları için kalemini kullanan biriydi. Gençlik yıllarında da zaten bu uğurda bu mücadeleye atılmıştı. Bu bakımdan Cem'den sonra da yaşamını yitiren birçok gazeteci, tutuklanan birçok gazeteci, halen cezaevlerinde e, tutsak olan çok gazeteci arkadaşımız vardır. Bu gazeteciler de Cem gibi E, sermayenin o kirli politikalarına, tek adam düzenine karşı onların yaptıkları, halka zulmettikleri bütün uygulamalara karşı yazdıklarıyla ilintili olduğu içindir oradalar. Yine tabii ki dünyada bugün süren savaşlar, insanların kaybedilmesi, yaşamlarını yitirmesinin bütün o halka duyurulmasında basının ve basın emekçilerinin çok önemli bir rolü vardır.